Gazze için Müslüman devletlerin birleşip harekete geçmesini unutun abi. O tren geçti. Müslümanlar o şansını kaybetti. Elbette birleşecekler ama bu saatten sonra öyle gönüllü değil. Zorla. Bence de olması gerektiği gibi. Gerçekçi düşünelim yani. Şimdi Müslüman devletlerin böyle bir masa etrafında toplanıp hadi şu sorunu çözelim falan diyebileceğini. Evet, kulağa hoş geliyor ama bu fitne ortamında ne bileyim. Zaten çoğunun başında kendi adamları var. O yüzden defalarca olduğu gibi yine birileri tek başına taşın altına gövdesini koyar, cefasını çeker ve o vaat edilen şanlı zafer, kutlu fethi ona nasip olur. O birleşmesini beklediğimiz Müslümanlar da öyle keyfi değil. Bu itibarlı zaferin kudreti karşısında gelip biat etmek zorunda kalırlar. Kimse kusura bakmasın. İslam'ın geleceğinde Müslümanların keyfini beklemeye yer yok. Geçti o tren abi. Osmanlı Osmanlı olurken gelin de birleşelim bir Osmanlı mı kuralım demiş. Sınırda göğüs göğüse zahmet çekmiş. İstanbul fethi onlarca zaferle taçlandırmış. Müslümanın kalbine girmeden önce kafirin ciğerine girmiş ki Müslümanın gözündeki itibarını iddia ile değil ispat ile elde etmiş. Bileğinin hakkıyla oraya oturmuş abi. Bugün ise coğrafyanın insanı zaten çok yoruldu. Başındakiler hariç Müslümanlar birleşmeye hazır zaten. Sadece bir kıvılcım. O gün geldiğinde hiçbir kukla lider o kudretli zaferin etkisinde kıyama kalkan Müslüman halklarına direnemez. E bugün gözlemliyorsun, ortalık yangın yeri. Bir planlar dönüyor ama kimse sonucunu kestiremiyor. Dünyanın soykırım gündeminde binlerce insan Gazze'ye yürürken teröristlerden önce Müslüman sesinin adamı durduruyor milleti. Bir anda İran füzeleşmesi yetişiyor gündeme. Ben başarılmış bir on beş Temmuz örneği olarak gördüğüm İran rejiminin ciddi bir karşılık verebileceğini değil de soykırım gündemini değiştirmek adına ancak fedakarlık yapabileceğini düşünürken bu sefer o da füze atmaya başladı. Tam füzelere sevineceğiz. Bu sefer katil dediğimiz adamlar ertesi gün dünyayı nükleerden kurtaran kahramanlar olarak güne başlıyor. Öte yandan Araplar Trump'ı sanki bir heavy metal konseri gibi karşılıyor. Sonunda Suriye devrimine engel olamadığı için mezhepçilik yatırımından vazgeçildiğini ve rejimin misyonunu tamamlayıp fişini çekildiğini düşünmüşken bu sefer pat diye ateşkes oluyor. Ben anlamadım abi, bu zeminde nasıl bir birliktelik hayal ediyoruz? E tüm bu coğrafyayı, hadiseleri, köleleri toplu değerlendirince de aslında beklediğimiz birlikteliğin bir masa etrafında değil de bir liderin arkasında şekilleneceğini tahmin etmek çok da zor değil. Bunun öncüsünü de kestirmek çok zor değil çünkü Anadolu Müslümanından başka talibi yok. Tek eksik tüm dünyada yüzyıllardır adalet, güç ve kudretle tahsis ettiğimiz yirmi otuz yılda Kemalizmle sekteye uğratılan itibarımız. Özellikle Müslümanlar gözünde krallara taç giydiren milletimiz bugün heykellere çiçekler sunacak kadar komik duruma düştü. Bu enkaz öyle büyük bir zaferle dünyayı uzaylılardan kurtarabilmek gibi mucizevi bir prestijle kurtulabilir ki bugün yaşadığımız tüm kaos, soykırım, insanların tepkileri bu eksikliği kapatacak mucizevi şartları oluşturuyor. Müslümanları o psikolojik zemine hazırlıyor sanki. Kehanet değil, bunu söyleyecek cesaret buluyorum çünkü her şey istisnasız bu istikamette hiç mi sekteye uğramaz abi? Bunu Ahmet'in, Mehmet'in, Müslümanın, gavurun iradesiyle, planlarıyla olan şeyler sanıyorsunuz ya. Hangisinden bahsedeyim? Yine buna benzer bir video yapmıştım vaat edilenler diye. Hangimiz vaadimize daha yakınız dedim. Üzerinden bir yıl geçmeden Halep, Şam, Suriye kurtuldu ya. Bak şu FETÖ örneği çok mühim. Adamlar kırk yıl öyle çalışmış, emek vermiş, okul, ofis süsüyle Hepimizin mahallelerine, ailelerimize kadar girmiş. Öyle bir öyle bir organizasyon ki senin mücadele edebilmen için bir kırk yılda senin mücadele etmen gerekirken bir gecede bütün proje çöküyor abi. Kendi elleriyle getiriyorlar sonlarını. Tam yıkıldı diyorlar adamlar, seçimde birinci parti çıkıyor. Büyük şehirler, belediyeler, daha millet Üsküdar, Beykoz'a üzülemeden kırk yıl uğraşıp da anlatamayacağımız lağım dışarıya kusuyor. Onca büyük nimet ellerinde zehire dönüşüyor. Her gibi görünenin içinde nizamın müthiş bir planıyla zayıf karakterleri ifşa edebilmek için kendi destekçilerinin vereceği ruhsatı bekliyormuş. Sarhoş kusmuklarıyla kutladıkları o zafer gününe bugün lanet ettiklerine o kadar eminim ki ama kanıtlayamam. <laughs> üç beş belediye kazanalım derken yüz yıllık partiyi kaybettiler. Üstünü temizlemekle uğraşıyorlar şimdi. Nafile. Kaybettiğini sandığımız o gün Cumhurbaşkanı'nın kahve içerken bir rahatlığı vardı, hatırladın mı?
Takma kafana, takma kafana.
Kim olsa üzülür, sıkılır, endişe eder o pozisyonda ama makamından çok bahtına güveniyorsa demek. Oysa kazandığını sandığımız adamlar her daim ecel terleri döküyordu ekran başında, unutmayın. Al işte her şeyin özeti bu. Biz seçimle gitmelerini hayal ederken adamları lütfediyormuşuz ya, haberimiz yok. Bunlar ne seçim abi ya? Bunlar böyle rezil kepaze olarak gitmeyi hak etmiş. Seçim kaybetmek bile lüksmüş bunlara. İşte ülkemizdeki küçük çaplı örneklerden tut dünya genelindeki büyük gelişmelere kadar bir istisna yok bu istikametten sapan. Müslüman reaksiyonsuz kalsa da zalimin mesaisi Müslümana çalışıyor. Ve yarın göreceğimize eminim. Bugünün sıkıntıları yarının ruhsatı olur. Müslüman olsun olmasın dünyanın dört bir yanında sokaklara dökülmüş milyonlar. Hepsinin gönlünde bir kahraman, insanlığın onurunu kurtaran. Her kimse ama Allah dünyanın dört bir yanında orduları olan bir komutan olmayı nasip edecek ona. Siz de uyuyanları uyandırmaya vakit harcayacağınıza uyanıkların peşine takılıp zahmeti göze alın. Mükafata talip olun. Dediğim gibi İslam'ın geleceğinde Müslümanların keyfini beklemeye yer yok artık.